Biz İstanbul'da bile görebilirsin. Henüz güneş doğmamıştır, güneş yıldızı çıkar. Doğu yıldızıdır o. Tam on dakika kala çok parlak, tam güneşin battığı yerden batıyı gösteren yıldız doğar. Şimdi nasıl bunlar karanlıkları izale ediyor bir güneş doğduğunda? Allah'ın, Hakk'ın yıldızları, Hakk'ın tecelli yıldızları doğduğunda da sıfat-ı ilahiyede rasih ve sabittir. Yani o hep aydınlatıcıdır. Hiç değişmez kaidesi. Sana verirse ışığını sen bir anda aydınlanırsın. Ama İstanbul'da yıldızların doğup battığından haberin olmuyor. Nasıl mümkünse bu? Bu kadar bilinen, aşikar olan bir şey. Hakk'ın da yıldızlarını görebilmen için Hakk'a agah olman lazım. Agah olursan sana verilen nurdan haberin olur. Hiç haberimiz yok, gelmedi. Cık. Geldi de sen orada değildin. Benim hocamın hanımı, eşi böyle Mekke'deler. Acaba Hızır burada mıdır, Hızır burada mıdır? Hızır'ı görsem, Hızır'ı görsem, Hızır'ı görsem. Bir yere çıkmışlar, orada bir çay mı içiyorlar, kahve mi içiyorlar? O sırada bir şey satan böyle bir işportacı gibi adam gelmiş, onunla konuşmuş falan. Sonra gitmiş, hanımına dönmüş demiş ki, geleni gördüm mü? Yok demiş, ben de burada kadınla konuşuyordum. Hızır'dı demiş. Aa, e bakmadın ki demiş bu tarafa. Sen ama tabii şimdi Hızır'ı mızır'ı arama. Hazır olandan başla, Hızır hazır olur sonra. Hazırı bilmeyen Hızır'ı bilmez. Sabah namazına kalkmaya üşeniyorsun, Hızır Aleyhisselam'ı görecek. Ne yapacak? Seninle beraber yatakta yatacak hali yok. Allah'ı hazır bilenlere Hızır gelir. Allah'ı gayip bilenlere gayip erenleri gelmez. Yaz bunu. Allah'ı gayip zannedenlere gayip erenleri gelmez. Allah'ı hazır bilenlere gayip erenleri gelir.